Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. F E D neler söyledi? Boğa sezonu ne zaman geliyor? Ve HODL'un önemine tekrarında her videoda yaptığımız gibi vurgu yapa yapa HODL'un önemine dikkat çekiyoruz. Çünkü dikkat çekiyoruz. Franz Kafka'nın dediği gibi neydi? Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Her defasında bunu bıkmadan usanmadan söyleyeceğiz. Çünkü HODL'un açık ara alsattan daha fazla kazandırdığını, kesinlikle kaybedenler, sürekli alsat yapanlar, sürekli A coin'den B coin'e, B coin'den C coin'e geçenler. Bizim grubumuzda bizim videolarımızı izleyenler, bizle beraber olanlar, bizle beraber bu yolda yürüyenlerin minimum seviyede kaybetmesini, maksimum seviyede kazanmasını elimizden geldiği kadar sağlamaya çalışıyoruz. Bunları hiçbir şekilde karşılıksız yapmaya, çünkü bilginin paylaştıkça güzel olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Telegram gruplarında birçok sinyalciler, günlük alsatçılar, işte günlük yüzde elli, yüzde otuz kar verdiklerini savunup e, ücretli Telegram kanallarına sizleri çekmeye çalışıyorlar. Asla Telegram kanallarına ve birçok videolu, e, konferanslı vesaire gibi online işlemlere asla parayla katılmayın arkadaşlar. E, Telegram kanalımın linkini aşağıya bırakıyorum. Ücretsiz bilgilendiriyoruz. Bugün de önemli bir bilgilendirme yaptık. Çoğu arkadaşımızı kayıptan kurtardık. Bunların detaylarına değineceğiz. O zaman zaman kaybetmeden hemen ekranlarımı sizlere aktarıyorum. Şu anda ekranımı görebiliyorsunuz. CoinMarketCap'ten hızlı bir şekilde başlayalım o zaman. Kripto paraların yüzde doksanı yok olacağını söylemiştik. Bu verileri duyunca birçok alanda bunlar duyulabiliyor. Peki korkmalı mıyız? Korkmaya gerek yok arkadaşlar. Şu anda piyasada yatırım yaptığınız kripto paraların çoğu duracaktır. yüzde doksanı kaybolacak diyorsun, çoğu duracak diyorsun. Bu ne yaman çelişki? Açıklayalım o zaman. Şimdi baktığımızda yedi bin sekiz bin tane üründen bahsediyorduk. Kripto paraların anlık adeti yirmi bir bin dokuz yüz üç, dün yirmi bir bin sekiz yüz seksen diyorduk. Yani günde onlarca yüzlerce kripto paralar çıkıyor. yedi binli adetlerdeyken bu adetlerin yüz binli adetlere, beş yüz binli adetlere gideceğini söylemiştik. Anlık olarak yedi bin adetlerden yirmi bir bin dokuz yüz üçlere kadar yükseldik. Bu rakamlar beş yüz, yani yüz, iki yüz bin, üç yüz, beş yüz binlere kadar yükselecek. yüz bine ulaştığında yüzde doksanı gittiği zaman ne olacak? on bin tane zaten kalmış olacak. Yani burada majör kripto paraların yok olması mümkün dahilinde gözükmüyor arkadaşlar. Gitgide saçma dolandırıcılık amacıyla çıkacak bir sürü kripto paraları gördük ve göreceğiz. Squid Game gibi, Meta Pitbull gibi özenti ve sahte e, kripto paraları geçmişte de gördük, gelecekte de göreceğiz. Bu piyasada çok dolandırılan olacak.
İnternetin çıktığı yıllarda, iki binli yılların başında, kredi kartların çıktığı zamanlarda, yani her sektörün atılımında ve gelişmesinde olduğu zamanlarda oldukça dolandırıcılara gün doğuyor arkadaşlar. Yani devlet kurumlarının bugün hala işte ben savcıyım, ben polisim diyerekten de hala insanları dolandırıla, dolandırabiliyorlar. Yani her sektörde dolandırıcılığın önü maalesef ki açık arkadaşlar. Bu sektörde de olacaktır. Bunun için her şeye inanmamak, her şeye atlamamak lazım. Ee, bunun için de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Kripto paraların adeti yirmi bir bin dokuz yüz üç dedik. Borsa adeti de e, biliyorsunuz ki silsile olayıyla, domino taşı etkisiyle e, burada F T X borsasının çöküşüyle birçok e, kripto para, ufaklı büyüklü borsalar çökmüştü. En son çöken dev borsa F T X borsasıydı. Kripto aleminde ikinci ve üçüncü sırada sürekli e, Coinbase borsasıyla kapışıyordu. Binance'ın en büyük rakiplerinden birisiydi. Peki korkmalı mıyız? Piyasa dağılıyor mu? Bu piyasayı yok edebilirler mi? Asla korkmamamız gerekiyor. Videonun ilerleyen zamanlarında daha iyi bunu anlayacaksınız. Korkmamamız gerektiğinin altını çiziyorum arkadaşlar. Çünkü geçmişte daha kötü günler gördük. Evet, hemen burada zaten çok bir trilyon dolarların altında olduğumuzu her zaman söylüyoruz. sekiz yüz elli milyar dolarlardayız. Bitcoin birinci sırada, ikinci sırada altcoin'lerin lideri Ethereum e, oldukça e, piyasada pozitif olarak ilerliyor. Ethereum Bitcoin'e nazaran daha da pozitif. Çünkü Bitcoin'de e, grafiksel anlamda bunu da konuşacağız. on yedi bin dolarlara geldiğinde Ethereum'un da bin dolarların altına sarkacağını söylemiştik. on yedi bin dolar hedeflerimiz geldi. Fakat Ethereum e, bin dolarların altına kendini sarkıtmadı. Çünkü Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçti. Bu da oldukça bunda etkili oldu ve bin iki yüz yetmişli seviyelerini oldukça hakimiyetini koruyor. Ethereum'da güzel duruşlar sergiliyor. Boğa sezonunda Bitcoin'den her zaman fazla kazandıracağını her videoda defaatle söylüyoruz. Devam ediyoruz. Piyasada korkmamız, korkup mu korkmamamız gerektiği arasındaki gidip gelmelerin yanı sıra korku ve açgözlük endeksine baktığımızda korku kadrajı oldukça kırmızı bölümde, insanlar yatırım yapmaktan korkuyor ve kadrajın kırmızıya bulandığını görüyoruz. Korkmayın, piyasada aktif olarak kalın, yer değiştirmeyin arkadaşlar. Oldukça göreceksiniz ki boğa sezonunda bu üzüntülü günler aklınıza bile gelmeyecek. Piyasa oldukça korku ve açgözlük endeksi kadrajın kırmızıya bulandığını görüyoruz. Her defaatle sarı bölgeye geçmeye çalışsa da bir türlü başarıyor. Zaten yeşili hiç görmüş değiliz. Çünkü ayı sezondayız. Çok normal ilerliyor. Dev bir borsanın yıkılmasıyla beraber gayet piyasa bence pozitif arkadaşlar. Piyasada öldük bittik, kripto paralar bitiyor mu, Bitcoin sıfıra gidiyor mu gibi saçma sapan şeyler söyleniyor. Devletler uğraşıyor. Bir ton saldırı oldu. Bir kere bile Bitcoin'i hackleyemediler. Bir kere bile Bitcoin'i durduramadılar arkadaşlar.
Bankalar beşten sonra hafta sonları çalışmaz iken Bitcoin yedi yirmi dört çıktı, iki bin sekiz yılından beri soluksuz çalışıyor. Bir saniye bile durmuş değil. Evet arkadaşlar, geçmişte büyük yıkıntıların, büyük çöküntülerin olduğunu söylemiştik. Bu neydi? iki bin on yılında kurulan Bitcoin'den iki yıl sonra hemen piyasanın devi olmayı hedefleyen M T Gox borsası ve iki yıl sonra piyasanın devi oldu. Yaklaşık yüzde yetmiş ve yüzde seksen piyasadaki bütün para bu borsadaydı. Bu borsada neler oldu? iki bin on yedi, iki bin on yılında kurulan Bitcoin'in iki bin sekiz yılında çıktıktan sonra, yani hemen iki yıl sonra kurulan iki bin on yedide, iki bin on yılındaki bu borsa hemen iki bin on dört yılına kadar dev bir büyüme gerçekleştirdi. Bütün Bitcoin'ler neredeyse buradaydı. Borsa iki bin on dört yılında hacklenerek sekiz yüz elli bin tane Bitcoin çalındı. Borsaya çok büyük ağır bir darbe vuruldu. Merkeziyetsiz ve merkezli olmanın önemine bir kez daha vurgu yapalım burada. Gördüğünüz gibi merkezi bir borsaydı burası. yüzde seksen insanlar piyasada. Bakın Türkiye'de A ülkesinde, B ülkesinde demiyorum, bu dünya çapında bir borsaydı. Global bir borsaydı. yüzde seksen bütün paralar buradaydı. sekiz yüz elli bin tane Bitcoin çalındı. Yani piyasaya büyük bir darbe vuruldu. Yine arkadaşlar burada Bitcoin çökmedi. M T Gox borsası çöktü. Yani kaybeden Bitcoin, duran Bitcoin değildi. Bir işletmeydi. Ahmet'in, Mehmet'in açtığı, işlettiği bir dükkandı arkadaşlar borsa. Bu anlamda da bu yıllarda iki bin on dört yıllarında ağır bir darbe vuruldu. Bu darbe iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında çoğaltıldı. Bitcoin yok oldu gitti dedi ve Bitcoin tekrarında bitmediğini gitmediğini, Ahmet'e Mehmet'e bağlı olmadığını, merkeziyetsiz ve adaletli bir sistem olduğunu tekrarında vurgu yaparak küllerinden yeni doğdu ve yeni A T H'lar vermişti arkadaşlar. Şu yaşadığımız zaman şu anki zamandan kat ve kat skandal bir durumdu. Kesin Bitcoin bitti gözüyle bakılırken şu anda da Bitcoin'e bitti gözüyle bakan insanlar aslında Bitcoin'in geçmiş dönemlerde neler yaşadığını bilmiyor arkadaşlar. Bugün Telegram kanalımda sizlere çok önemli bir duyuruda bulundum. Ne dedim? Binance'da bugün listelenecek bir coin var arkadaşlar. beş buçukta Türkiye saatiyle listelenecekti. Hogcoin arkadaşlar listelendi. Neler olacaktı burada? Burada dikkat etmeniz gereken bu listelemelerde öyle bir haber yapıldı ki insanlar buraya yığıldı arkadaşlar. Herkes borsa açılır açılmaz o kadar hızlı yükseleceğini saatler öncesinden söyledim. Yani benim uyarı yaptığımda saat üç civarlarıydı. beş buçuk altıya doğru listelenme gerçekleşti ve insanların üzerine tepesine malı boşalttılar. Oldukça paraların yüzde yetmiş kaybeden neredeyse yüz bin lirası on bin liraya yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan oranlara kadar kayıplar yaşadı insanlar. Büyük reklam yapıldı. Binance'da direkt listelenen coinlere dikkat etmemiz gerektiğini bildirmiştim. Burada da e, yazıyı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen e, ürünlerinize lütfen Total bakiyemize sahip çıkalım. Her duyduğumuz her şeye orada listeleme var, burada listeleme var, burada ön satış var diyerekten her tarafa kayıt olup her tarafa koşmayalım. Kayıplarımız çok ağır olacaktır arkadaşlar. Burada da kanalımızda, e, Telegram kanalımızda uyarı yaptık. E, kurtulan ve bu e, kripto paralara hemen koşup alacak, almayan e, kendi e, bakiyesine sahip çıkan arkadaşlara vesile olduysak ne mutlu bize. Burada büyük kayıplar yaşandı. Grafiksel anlamda da hemen bunu inceleyeceğiz. Evet, bahsettiğimiz konuya gelelim. Burada bugün listelendi arkadaşlar. Hogcoin Türkçesiyle Kanlıca protokolü arkadaşlar. U S D T ve diğer çiftler bazında listelendi. Bu sıfır sıfır nokta bir seviyesinden açılış yaptı. beş dolarlara kadar yükseldi. sıfır nokta seviyesinde zaten mumun dolu olduğu bölgelerde atıyorum sıfır, yani bir dolar olmamışken bile iki dolardan emir verseydiniz alamayacaktınız arkadaşlar. Fişek hızıyla yükseldi. İnsanlar dört beş dolar esnasına geldiğinde evet buralardan alım yapabildiler. Fakat alır almaz da aşağıya çaktılar arkadaşlar malı. Oldukça büyük zarara uğradı insanlar. Hemen bakıyoruz. Sadece bugün neredeyse yüzde üç bin yükselmiş arkadaşlar. Yani büyük kayıplardan bahsediyoruz. İnsanların elindeki parası hiç oldu. İşte Binance'a giriyor. Binance'a giren kripto para uçacak ezber duyuntular her zaman yanlıştır arkadaşlar. Bitcoin yirmi bir milyonla sınırlı. Sınırlı kripto paralar uçar. Böyle ezberleri daha önceki videolarda anlattık. Bunlar arkadaşlar ezber duyuntular, doğru şeyler değiller. Evet, dünya ticaretinde arz talep dengesi çok önemli. Bitcoin yirmi bir milyonla sınırlı. Hatta Bitcoin'in bilindiğinin dışında yirmi bir milyonla biliniyor ama piyasada on beş milyon adet kripto para yani Bitcoin var arkadaşlar. Yani Bitcoin'in bilindiğinin dışında arzı daha da sınırlı. Bunun da özel bir video yapacağız arkadaşlar. Bu da pozitif anlamda fiyatın yukarı çıkmasına sebep olacaktır. Binance'da böyle kripto paranın projesinden bahsetmiyoruz. Kanlıca protokol kötü ya da iyi yorum yapmıyoruz burada. Dikkat ederseniz bu gibi kripto paralar Binance'a girdiğinde Binance çok güzel borsa, bunu listeliyorsa ilk borsası Binance arkadaşlar uçacak deyip insanların elinden bir dolara ulaşmamışken beş dolardan veriyorlar ve bakiyeniz yüzde doksan bitiriyorlar arkadaşlar. Yani burada yüz milyarla girip on milyarla kurtulan insanlar dua etsin arkadaşlar. Çok büyük kayıplar, gerçekten sıfıra bile inmeniz mümkün olabiliyor. Kalkıp beş dolarlardan iki dolarlarda dursa bile büyük kayıplardan bahsediyoruz. Burada ne yapmamız gerekiyor? İşte ben Binance arkadaşlar kullanıyorum. Doğru, güzel borsa. Zaten piyasanın lideri Binance. Dünyanın on birinci en zengin insanı. Burada bu konuyu tartışmıyoruz. Fakat Binance'a kadar gelen kripto parayı daha önceden alırsanız kar edersiniz. Yani burada alıcı değil satıcı olsaydınız bahsettiğimiz zararların çarpı onunu, yüzünü, binini konuşuyor.
Kar oranında e, pozitif anlamda iyileştiriyor konuşmalar yapacaktık. Burada alıcı değil arkadaşlar, Binance'da listelenen coin'i satıcı olacaksınız. Para kazanmak istiyorsanız bunu da nerede yapacaksınız? İşte bu konuda hangi borsayı arkadaşlar? E, güvenlik açısından tabii ki Binance bir numara listelemelerde de güzel. Fakat Binance'a gelen kripto para zaten uçmuş oluyor. Böyle hazırlıklı kripto paraları insanların eline çakıyorlar. Bunun öncesinde arkadaşlar M X C Global borsası bu konuda çok iyi. Tüm kripto paraları e, hemen hemen listeliyor piyasaya çıkar çıkmaz. Burada da ön satış gibi almanız çok mümkün oluyor. Yani Pitbull Binance'da yok. Pitbull M X borsasından aldıysanız ilk listelenen borsalardan birisi. Binance'a gelene kadar tutarsanız ne olur? Kripto para uçmuş olur. Burada çok uçuk rakamlara satma ihtimaline sahip olursunuz arkadaşlar. Pitbull'da yani en son yükselişte bir altmış verdi. bin T L altmış bin T L verdi. Boğa sezonunda daha büyük mükemmel, mükemmel yükselişler gelecektir arkadaşlar. Evet, zaman kaybetmeden devam ediyoruz. Burada arkadaşlar dünyanın en büyük on ikinci e, ekonomisinde Latin Amerika'nın devi, nereden bahsediyoruz? Tabii ki arkadaşlar nüfus sayısıyla da öne çıkan iki yüz on dört milyonluk büyük dev bir e, hacme sahip olan Brezilya'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Brezilya yasa tasarısını onayladı. Çalışmaların olduğunu söyledi. Kripto para ödemesi e, ülkede yasallaşıyor arkadaşlar. Bu yükselişleri Fed'e bağlasalar da en büyük pozitif anlamda Bitcoin'in anlık olarak yükseliş sebeplerinden birisi de Brezilya'daki e, yasa tasarısının onaylanması, çalışma çerçevesinin onaylandığını, yasa tasarısı artık resmiyette kabul edildiğidir arkadaşlar. Göreceksiniz ki birçok ülke ilk çıktığında asla kabul etmiyoruz dese de e, Brezilya gibi birçok ülke kabul etmeye başlayacak. Latin Amerika'nın ufak ülkelerinden bahsetmiyoruz. Latin Amerika'nın en büyük ülkelerinden iki yüz on dört milyonluk e, dev bir krip, e, dev bir Brezilya ülkesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Latin Amerika'da oldukça önemli kilit rol oynuyor. Şöyle arkadaşlar grafiklere dönüp bakacak olursak neler var, ne yapmamız gerekiyor? Boğa sezonu geliyor mu? Boğa sezonu geldi mi? Hazırlık yapmalı mıyız? Bunları konuşacağız. Boğa sezonu gelmedi arkadaşlar. Önümüzdeki yılın iki bin yirmi üç yılındaki ilk çeyrekte pozitif anlamda yükselişler olabilir. Fakat boğa sezonunu getirmek için piyasa şu an uygun değil. Boğa sezonu şu anda gelmedi, gelmeyecek arkadaşlar. Ne zaman gelecek? iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde e, yükselişler görebiliriz. Fakat gördüğünüz gibi e, F T X borsası gibi, Luna gibi krizler oluşturuluyor. Burada altınla kripto para e, eşdeğer yükselişler sağlıyor. E, altının sekiz yüzlü bölgelerdeyken bin T L'leri gramı rahat bir şekilde geçeceğini konuşmuştuk.
Ve bin T L'leri anlık olarak geçmiş bulunuyor altın. Altını yavaş yavaş yükseltiyorlar. Altın bir patlama yapacak. Yükseliş gerçekleşecek. Bitcoin'i biraz daha durduracaklar arkadaşlar. Çünkü buradaki piyasayı biraz baskılamaya çalışıyorlar. İnsanlar oldukça bıkmış. Daha da bıktıracaklar. Elindeki malları satmayı sağlayacaklar. Sonrasında kripto paraları, Bitcoin'i coşturacaklar arkadaşlar. Hodl'un önemine tekrarında vurgu yapıyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz ki oldukça e, HODL'un önemini hep beraber geçmişte olanlar biliyor. Piyasaya yeni katılanlar da iliklerine kadar hissedecek. Keşke şu kripto parayı, şu coin'imi satmasaydım. Baksana bir T L'den almıştım, yüz T L olmuş fiyatı, adet fiyatı oldukça pişmanlıkların doğuracağını da şimdiden konuşabiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle grafikleri kapatalım. Bitcoin'de arkadaşlar çok söylenecek bir şey yok. on yedi bin dolar şelale düşüşünü yapmıştık. Ne zaman yapmıştık? altı Kasım'da bu gerçekleşmişti. on yedi bin dolarlara geleceğini sekiz ay öncesinden konuştuk. Kırmızı bölgeye basıp buralardaki şu bölgedeki arkadaşlar şu bölgelere basması çok önemliydi. Geçmişte de söyledik, dört saatlikte iyi basımlar, destekler gerçekleşmesi gerekiyor dedik. Fakat bunu beceremedi Bitcoin. iki saatin aşağıya kırdı ve burada on beş bin dolarları Bitcoin'de konuşuyor olduk arkadaşlar. Bu kanala sıkıştı. Tekrarında bu dirençler bizim için oldukça arkadaşlar sıkıntılı bir bölge olmuştu. on yedi bin bölgesi destek yerine direnç bölgesi olarak bizde çalışmaya başladı. Defaatle vurgu yaptı ve geri döndü. Buraları kıramadı. Dün burada bir sert yükseliş gerçekleşti. Şu bölgeleri görüyorsunuz arkadaşlar. iki, dört, beş, altı defaatle vurgu yapmış. Yani kıramamış. Anlık olarak dün de vurgu yaptı. Fakat yine kıramadı arkadaşlar. Dün Brezilya'nın haberi gelmesinin ardından, Fed'in pozitif konuşmasının ardından işte Fed faiz kararlarını durduruyor mu gibi sorular işareti üst üste gelince piyasada biraz pozitif anlamda yükselişler gerçekleşti. Fakat on yedi bin dolarları tam manasıyla kırıp destek seviyesine çeviremedik. Bitcoin'de benim on dört bin beş yüz beklentim devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yüz yüze devam edelim. Ekranı kapattık. on dört bin beş yüzlere Bitcoin'in düşeceğini umuyor ve bekliyorum arkadaşlar. Bu bölgelerden alınır mı? Tabii ki alınır. Bitcoin dip seviyesini bulduktan sonra şimşek gibi yükselişlerini gerçekleştirecek. Belli bir bölgeye kadar atıyorum otuz bin bölgesinde testere grafiğini oluşturacak. İnsanlara burada al sat yapmayı alıştıracak. Sonrasında fişek gibi yukarı gidecek. on altı bin dolarlardan beğenmediğimiz, on dört bin dolarlardan beğenmediğimiz Bitcoin'i elli bin dolarlardan seve seve almaya razı olacağız arkadaşlar. Ne demiştik? HODL'un önemine vurgu yapalım arkadaşlar. Edebiyat Edebiyatın en önemli figürlerinden Kafka ne demişti? Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Tekrarında söylüyorum arkadaşlar. Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Burada HODL'un önemini nereye giderseniz gidin, geçmiş grafikleri ne kadar incelerseniz inceleyin, kripto para alemine uzaksanız altına baktığınızda altında bile bütün yatırım araçlarında bile HODL en önemli kilit rol oynar. Arsalara işte dedem şu yıllarda arsa almış, bu zamanda sattık, yirmi tane daire verdiler. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, o zamanlar dedenizin aldığı, atıyorum e, bu eski tabirle yani at eşek verseniz o yerleri e, eş değerdi. Bir eşek veriyorsun, bir dönüm yer alıyorsun, bir at veriyorsun, bir dönüm yer alıyorsun. Sonrasında yıllarca hodl ettiğin zaman işte yirmi otuz tane daire alabiliyorsun. Bir at eşek e, o zamanlarki takas yönteminden bahsediyoruz. Yani çok cüzi rakamlarda aldığınız bir dönüm yerler HODL'la beraber büyük devasal yatırımlara dönüyor arkadaşlar. Burada kripto alemi de kesinlikle böyledir. HODL'un önemine tekrarında vurgu yaptık. Çünkü grafikleri incelediğinizde hangi yatırım aracına bakarsanız bakın, özellikle kripto paralarda HODL'daki büyük kazançları görebiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin ilk çıktığı yıllarda bir T L bile etmezken şimdi en düşük seviyelerde üç yüz bin T L'nin üzerinden bahsediyor olduk. Tekrar ediyorum, HODL'la kalın, hoşça kalın, esen kalın.